Merhaba arkadaşlar. Güneşli bir İzmir gününden iyi günler. Mavişehir'den Bostanlı istikametine doğru gidiyoruz. Bir pazar sürüşü videosu aslında. Kask yok, hiçbir şey yok. Çok böyle bir şey mümkün değil yani. Yapmayın arkadaşlar. Hava çok güzel, hiç kış ayları gibi değil sanki. Yaz, yaz günü gibi. Bugün biraz trafik kurallarını konuşacağız. Motosikletle giderken ben nelere dikkat ediyorum? Onlardan biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi trafik ışıklarında beklerken her zaman ya şerit aralarında ya da en sağda beklemeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi mümkün olduğunca yolun ıslak kısımlarından gitmiyorum. Mümkün olduğunca hız limitlerini aşmıyorum. Bakın elli kilometre limiti var bu yolun. Ben elli altı ile gidiyorum. Otomobil kullanırken sol koltukta oturduğumuzda yolda hangi bölgedeysem, şeritte hangi bölgedeysem genelde o pozisyonda gitmeye gayret ediyorum. Yani sol tekerlek izinin biraz sağında, ortaya yakın kısmında gördüğünüz gibi ilerlemeye çalışıyorum.
Her zaman temkinli olmak gerekiyor. Hiçbir zaman görünmüyormuş gibi, sizi görmüyorlarmış gibi davranmamız gerekiyor. Sinyallerimizi maksimum şekilde kullanmamız gerekiyor. Uyarı kornalarını ihmal etmememiz gerekiyor. Ayna kontrollerini her zaman yapmak gerekiyor çünkü çok önemli. Şerit değiştirirken, gaza basarken ya da e, frene basarken mutlaka aynaları kontrol ederek o hareketleri gerçekleştirmek gerekiyor. Çünkü trafikteki en küçük vasıta biziz. Ben yaklaşık yirmi yıldır otomobil kullanıyorum. Motosiklette çok yeniyim. İki buçuk aydır ehliyetim var. Fakat aynı kurallara biraz modifiye ederek uymaya devam ediyorum ben. Trafikten bir miktar hızlı ilerlemek trafik ışıklarında önemli. Çünkü dikkatsiz sürücüler olabiliyor. Dikkatsiz sürücülerin hatalarını bertaraf eden tarafın biz olmamız gerekiyor. Bizim tolere etmemiz lazım, yoksa bildiğiniz gibi kaporta biziz. Hava çok güzel, yalnız ee, birazcık rüzgarlı. Sesten ötürü kusura bakmayın, eleştirilerinizi okuyorum. Yorumlarınızı okuyorum. Ee, çok da haklısınız. Ee, yalnız e, henüz yeterli teknik donanıma sahip değilim. Hala telefonla kayıt yapıyorum. Ee, kusura bakmayın lütfen.
En kısa zamanda tedarik edeceğim ama bu süre içerisinde de videosuz, video çekmeden durmak istemiyorum açıkçası. Artık anlaşılabildiği kadar biraz yüksek sesle konuşuyorum. Ee, birazcık yavaş, daha yavaş gidiyorum. Yine her zamanki gibi full ekipmanlayım. Ee, motorcu botumuz, pantolonumuz, eldivenimiz, montumuz ve kaskımız olmazsa olmaz. Ekipmansız kesinlikle motosiklet kullanmayın. Ciddi bir rüzgar var. Ee, dediğim gibi sesten dolayı kusura bakmayın, ağaçlardan da gözüküyor. Bakın mesela yanlış bir takip örneğini görüyorsunuz aynada. Rahatsız edici bir kullanım tarzı. Öyle alışmışlar. İsteyerek de yapmıyorlar aslında. Ben dibinden takip edeyim, işte rahatsız olsun motor kullanıcısı. Yani öyle düşünmek istiyorum en azından. Bilerek yapmadıklarını düşünmek istiyorum. Ama doğru değil. Dikkatli olmak lazım. Yani özellikle ben otomobil sürerken buna azami gayret gösteriyorum. Takip mesafesi çok önemli. Evet, elli kilometre hızla gidiyoruz. Bildiğiniz üzere takip mesafeniz hızınızın yarısı kadar olmalı. Yarısı kadar metre olmalı. yirmi beş metre yaklaşık takip mesafesini almaya gayret ediyoruz. Ne yapacağı belli olmayan bir arkadaş. Gidelim bakalım, takip edelim ne yapacak. Muhtemelen sağa dönecek. Kafası karışık da olabilir.